Merhaba arkadaşlar.
Çöp.
Bakın. Bu bildiğimiz bir fiş.
Aptal şey Sıcak vereceğim.
Bakın bunu şimdi sobanın üstüne koyacağım. Bakın kararıyor.
Yanarsınız valla.
Bakın şimdi. Şöyle şurasını çevirdiğim an. Bakın burası
Bir de tanıyorlar ki ona. Kurtar beni.
beyaz.
Hiç yere kurtarmadım.
Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde.
Birbirlerine şey yapmasalar çok cıllaştırıyorlar bazı kendileri.
Şöyle bakın. Bakın şimdi kararıyor. Gördüğünüz gibi şu an şunu şurada bir şöyle yaptım bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direktmen kararıyor bakın. Şuraya gösterelim. Bakın daha çabuk kararıyor.
Şey düşürürsün telefon şeyi içine alan ne giydi?
Şu şekilde. Şimdi şunu bir ters çevirelim biz. Bakın burada aynısı olmuyor.
Kokulu çay işte bu, kokulu çay bu.
Olsana.
Kokulu çay bu.
Sana ben gösteririm.
Oğlum. Oğlum.
Sen nasıl olmazsın?
Buraya.
Sana ben gösteririm. Heh. Ne oldu anne? Sen bekle bir dakika arkadaşlar. Şuraya açalım biz bir.
Alo.
Şuraya açalım biz bir.
Ne yapıyorsun kız?
Bak açıyorum arkadaşlar.
Sesin kesildi.
Açtım. Sen bekle.
Bak.
Sen nasıl yan? Sen nasıl kararmazsın bak şimdi arkadaşlar bak.
Ben de aynı. Doktora gittim ben de yaptılar.
Git. Git. Attım arkadaşlar. Yanıyor. Yanıyor. Gördünüz. Yandı. Heh. Yandı. Ne oldu şimdi? Heh. Değil mi?
Evet.
Böyle kararmazsan ben seni orada yok ederim.
Sen çıkabilirler. Sen nasılsın?
Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.